Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu akşam yani gece yarısı solcanlarıma mama veriyorum. Çekebilirsem güzel. Böyle bir video çekmek istedim. Bu tarafa yığdım. Buraya da mamalarını koyuyorum. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Şöyle. Daha buna mama koymadım. Şuradakine de mama koyacağım. Şöyle açayım. Bakın. Böyle 10 günde bir mama koyuyorum. Sıcak olduğu için gündüz bu işi yapamıyorum. Böyle gece yapmak zorundayım. Gene de çekmeye çalışayım birazcık. Bakın burayı, bunun üstünü kapatacağım. Daha mama koyacağım biraz daha. Burada da yine böyle olmuş gübrem. Buraya mama koyacağım. Bu şekilde açıyorum. Tekrar üstüne mama koyup kapatacağım. Böyle hiçbir koku olmuyor. Çok da güzel yani böyle simsiyah bir gübre oluştu. Bakar mısınız? Şöyle bir gezdireyim elimi. Şöyle ne kadar çekiyorum bilemem ama bu iş gündüz olması lazım ama burayı çok güneş vurduğu için gece. Bunlar da böyle biberlerim. Yine çektiklerim. Burası böyle komple 8 tane kovam var. Şurada da gene böyle çiçeklerim var. Gece gece. Böyle bir çekim olmuş olsun. Güzel olursa zaten yayınlayacağım. Yoksa güzel değilse yayınlamayacağım. Şurada da kaktüslerim var. Böyle göstereyim yine. Şöyle duruş yapayım. Çok dar. Burada da bodrum papatyam maşallah coştu. Burada da bir acı biberim var. Saksılarımla beraber. O kadar meraklı olmak çok kötü ama ne yapacaksın işte. Böyle hatmi çiçeğim, armut ağacım. İyi geceler diyorum.